Nadir Devlet hocamızı hakikaten konuşarak bitirmek çok zor. Çünkü Derya Deniz hocamız çok özel bir insandı. Gerçekten büyük özlemle yad ediyoruz, anıyoruz. Bu tür toplantılar, anma toplantıları daha da olur ve hocayı bugün belirli yönleriyle andık. Başka yönlerini de incelemeye, irdelemeye devam edeceğiz. Ben son sadece bilgi notu için IRCICA Kütüphane ve Dokümantasyon Bölümü Müdürü, değil mi? Doğru Söylüyorum.
Evet.
Neslihan Sandal hanımefendiye söz vermek istiyorum.
Ben öncelikle İslam İşbirliği Teşkilatı IRCICA Genel Direktörü Mahmut Erol Kılıç Büyükelçimizin, Genel Direktörümüzün selamını iletmek istiyorum. Nadir Devlet Hocamızın koleksiyonunu IRCICA Kütüphanesi'nde bulunmakta. IRCICA 1979 yılında dünyanın sayılı ihtisas kütüphanelerinden bir tanesini oluşturmuş ve değerli bilim adamlarının özel koleksiyonlarını bünyesine kazandırmış ve teknolojiyi de kullanarak tüm dünya araştırmacılarının hizmetine sunmuştur elindeki belgeleri. Tabii son koleksiyon olarak Nadir Devlet hocamızın kendi isteğiyle koleksiyonunu bize vermesi, daha sonra Beril Hanım'ın elindeki titizlikle hazırladığı hocamızın dosyalarını emanet etmesi, çok kısa sürede biz bu koleksiyonun tamamını tasnif ettikten sonra tüm dünya araştırmacıların hizmetine internet ortamında açacağız. Bunu söylemek isterim. Aynı zamanda tüm araştırmacıları IRCICA'ya davet ederek hocamızın koleksiyonlarını yerinde görmelerini isterim. Teşekkür ediyorum bunun için. Sağ olun.